Herkese merhaba dostlar. iOS on yedi nokta bir R C sürümü yayınlandı. Bu yazılım güncelleme beta programına kaydolan kişiler ayarlar, genel ve yazılım güncellemeyi kontrol ederek indirebilirler. Bu güncelleme hangi özellikler taşıyor ve hangi sorunlar giderildi? Gelin birlikte bir kontrol edelim. Kullanmış olduğum model iPhone on dört Pro Max, ona göre size test sonuçlarını vereceğim. Ben yazılım güncellemeyi indirdim. Gerekli olan tüm testleri gerçekleştirdim. Sürüm numarasına baktığımızda ise yirmi B yetmiş dört olarak güncellenmiş ve tabii ki de iOS on yedi nokta bir güncellemesi ne zaman yayınlanacak? Bunu da video içinde tabii ki de dile getireceğim. Bu güncellemeyle beraber modem değişikliği yaşandı ve bununla beraber tabii ki de AirDrop üzerinde fotoğraf gönderirken hücresel veri bağlantısını kullanıyorduk. Bu nedenle bir, birkaç sorun vardı. Bu sorunlar tamamen giderildi artık. AirDrop üzerinde bir fotoğraf veya belge gönderirken arkadaşınızdan uzaklaştığınızdan da tekrar hücresel veri kullandığınız için tekrar internet üzerinde AirDrop üzerindeki fotoğraf veya belgeyi paylaşabileceksiniz. iOS on yedi nokta bir nokta R sürümüyle beraber tabii ki de eski zil sesler de geldi. Bunun için de ses ve dokunuşlar kısmına gelerek eski zil sesinizi veya S M S veya herhangi bir bildirim sesini tekrar geri alabilirsiniz ve buradaki düzelmeler, düzelmeler de göz atabilirsiniz. Yeni bir duvar kağıdı eklemek istediğinizde ise artı tuşuna basıyorsunuz. En altta geldiğinizde ise burada bazı duvar kağıtlar biraz geç yükleniyor. Bu sorun hala çözülmüş değil. iOS on yedi nokta bir nokta R sürümü olmasına rağmen hala bu sorun çözülmüş değildi. Beta üçte aslında çözülmüştü. Geldiğimizde ise burada örnek olarak bunu eklemek istediğimizde sağ tarafa tıkladığımızda ise açık veya koyu modu seçebilirsiniz. Aslında bunu kendi doğru uzaklaştırdığında yakla-, yaklaştırdığınızda özel bir fotoğrafta Apple kendi olarak otomatik olarak renk seçimini kendisi yapıyor ama bazı fotoğraflarda da veya kendi koleksiyonunda burada açık veya koyu kısmını seçerek buradaki duvar kağıtlarını da kullanabilirsiniz. Bekleme modu üzerinde de gelen yeni özellikler üzerine kısmına baktığımızda ise bekleme modu ekran kısmına geliyoruz. Bunlar Pro serilerinde yok ama Pro Max'ler serisinde var. Bilginiz olsun. Ekran nasıl kapatılmasını istiyorsanız otomatik veya yirmi saniye sonra veya asla es-, ekranı sürekli açık tutabilirsiniz aslında. Burada ekran sürekli asla dediğinizde ise ekran bütün gece boyunca şarjdayken animasyonlar veya sizin yaptığınız özelleştirmeleri göz önünde bulundurarak sürekli açık bir hale getirecek veya yirmi saniye sonra kapatılmasını istiyorsanız yirmi saniye işaretleyebilirsiniz. Ben burada her zaman olduğu gibi otomatiği tekrar işaretleyip devam ediyorum. iOS on yedinin beta güncellemelerinde pil performansı bazı betalarda iyi, bazı betalarda kötü olduğunu söyleyebilirim. Örnek olarak son on günün performansına baktığımda ise altı saat yedi saatlik bir ekran performansı alıyorum ama telefonumu hiçbir zaman yüzde yüz olarak almıyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi Bunu mesela yüzde yüz olarak almışım. dokuz saatlik bir ekran performansı almışım. Telefonumu ortalama olarak yüzde elliden veya yüzde seksen veya yüzde yetmişten sonra şarjdan çıkartıp devam ediyorum. Çünkü gün boyunca zaten bu telefon beni kurtarabiliyor. Yedek telefonu taşıdığım için sorun olmuyor. Pil sağlığına baktığımızda ise pil sağlığım yüzde yüz ve iPhone on beş Pro serisine ve iPhone on beş serisine de tabii ki de yüzde seksenden sonra şarj kısmını etmeme gibi bir özelliği geldi. Bunun için de tabii ki de iyileştirilmiş pil şarjını daha çok ben güveniyorum. Onun için bu modellere gelmediği için pek fazla özgün değilim ama tabii ki de gelseydi iyi olurdu. Belki birçok arkadaşımız bunu kullanabilirdi. Cüzdan kısmında yenilikler var ama tabii ki de Apple cüzdan uygulaması hala Türkiye'de kullanılmıyor. Eğer bir kartınızı veya kredi kartınızı eklediğinizde ise burada bazı hatalar vardı. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız varsa bu güncellemeyle beraber bu sorunlar da tamamen çözüldü. Fransa'daki iPhone on iki serisi için tabii ki de radyasyonlu üzeri bir sorun vardı. Bu da güncellemeyle beraber çözüldü. Eğer Fransa'da bizi takip eden arkadaşlarımız varsa, iPhone on ikiyi kullanıyorlarsa bu güncellemeden sonra telefonunuzdaki tüm sorunlar tamamen çözülecektir. Bu güncellemeyle beraber tabii ki de iPhone on beş serisinde bir sorun vardı. Bu da tabii ki de kamera sorunu. Sinematik moda geçerken veya normal videoya aldığınızda ise telefonun kamera modu donuyordu veya takılmalar oluyordu. Bu güncellemeyle beraber artık iPhone on beş serisi kullanan arkadaşlarımız da kamera kısmındaki donma ve kasmalara tamamen sona erecek. Hızlıca Geekbench skor puanlarına bir göz atalım. Önceki skor puanlarını mutlaka kıyaslamasını da yapacağım. Şu anki skor puanına baktığımızda ise tekli skor puanı bin sekiz yüz doksan iki, çoklu skor puanına baktığımızda ise beş bin beş yüz yirmi yedi olarak güncellenmiş. Bir önceki skor puanına baktığımızda ise bu tabii ki de iOS on yedi nokta sıfır nokta üç skor puanına ait bir kıyaslama, bilginiz olsun. Tekli skor puanına baktığımızda ise bin sekiz yüz doksan yedi, çoklu skor puanına baktığımızda ise beş bin beş yüz on üç olarak güncellenmiş. Telefon üzerinde pek fazla bir kasma donma yaşanmadığım için Geekbench skor puanları bana normal geliyor ve tabii ki de bu skor puanıyla beraber ufak bir artış mevcut. Umarım bu güncellemeyle beraber iPhone üzerindeki birçok sorun giderilmiş olur. iPhone on üç ve tabii ki de iPhone on bir serisi için telefonlar şarj almıyordu. Bu güncellemeyle beraber iPhone on bir üzerinde yaptığımız bir beta güncellemesinde herhangi bir sorun olmuyor. Gayet güzel bir şekilde şarj alıyor ve tabii ki de WatchOS on güncellemesiyle beraber bu güncellemeyle eşleştirdiğinde herhangi bir pil performansı veya kendiliğinde bir şarj tüketimi olmayacak ve bu güncellemeyle beraber bu sorunlar da tamamen çözülecektir. Peki iOS on yedi nokta bir yazılım güncellemesi ne zaman yayınlanacak? Tahminen baktığımızda ise takvim kısmına yirmi dört Ekim veya yirmi beş Ekim'de bu yazılım güncelleme halka açık bir şekilde yayınlanması planlanıyor. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.